Oraya değil lan lan dur. Motor öncelikli. on beş.
A few moments later.
D dört. K üç. K üç K üç. K ile abla. doksan beş.
Two thousand years later.
otuz bir. on beş. Herkese selam dostlar. Videoma hoş geldiniz. Ah, bu hafta paso sınavlar var.
Yargı mod on.
Arkamda da Bahtsız Bedevi var. Ve bugün burada açayım dedim yayını. Yalnız basık mıyız biz? Niye hep altı sürtüyor ya? Bunu
Sıkmasın be.
basık mısın be C G?
Helal.
Evet.
Yavrum benim.
Dedim buradan başlayayım dedim ya. Şimdi viraj yaparken falan da açarım dedim. Konuşuruz dedim. Sınav var. Sınavı ikide yapmışlar. O yüzden rahat rahat gündüz takılabiliyorum. Az satayım. Şöyle kapatalım. Şimdi bunu bırakacağım, bu Bahtsız Bedevi'yi otogara. Ondan sonra kendim
Ciğerli ciğerli.
<laughs> bu Bahtsız Bedevi'nin olayı da ya bu çocuk araba bulamıyor, parası oluyor.
Yavrum.
İşte etrafta araba bulamıyor. Doğan alası var. Hatasız. <laughs> İşte parası olmadığında da araba çok oluyor falan fistan böyle. Tam bu sefer şey yaptık dedik, parayı bulduk, arabayı bulduk. Şey yaptık falan. Çocuklarla falan konuştuk derken bunların kredi ödemesi falan gelmiş.
Abo.
Kredi ödemesini yaptılar falan derken bunun para yine eksildi.
Nereden böyle şeyler yapma bak.
Çocukla da tam anlaşmıştı.
Suyum geliyor benim.
Ay ay. Şimdi bunu bırakacağım. Bir kişiyi daha alacağım. Böyle böyle ben yol parasını çıkarmış olacağım. Evet kardeşim, borcum beş lira.
<laughs>
Peşin mi taksit mi?
Abi etmeyin hemen. Ederim çözümünü bulalım. Çalı çırpı var bak sağda solda. Arasında görebiliriz herhalde işimizi.
Yok çaldı.
Bu sevda burada bitti. Ne bu kadar konuşuldu ya.
Görüşürüz bahtsız bedevi kardeşim.
Alamadım abi ama yani şeyimi.
Zevki alamadım.
Zevkimi alamadım ben. Birader Allah'a emanet.
Sen de kanka. Görüşürüz.
Arkadaşlar böyle.
<clears throat> Evet dostlar, böyle üç dört gün seri yapmayı düşünüyorum. Farklı farklı kişileri almayı düşünüyorum. beş on lirada paralarına çökebilirsek çökeceğiz. Çökemezsek canları sağ olsun. Bu hafta paso sınav var ya. Bir gün birini alırım evinden, bir gün birini alırım. Öyle sohbet muhabbetli bir haftamız olur. Ehliyeti nasıl geçtiğime dair herkesin güzel bir anısı vardır. Evet. Neyse bize de çok e, şimdi müfettişler, bazı müfettişler şey oluyor. Çok e, uyuz oluyor. Bazıları da böyle hatalarını şey, e, gözmezden gelir. Sizi rahatlatır. Yani hataları görmezden gelir derken ufak tefek bir şeyler olur. Onları görmezden gelir falan. Bize gelecek hoca elli bir ile bırakan bir hocaymış. <laughs> Öyle dediler. Aa dedim Mustafa. Ben de biraz hızdan da korkuyordum. ikide tutsam arabayı bağırıyor. üçte tutsam bir şey oluyor. Araba da benim şöyle tam ayağımı ağrıtıyor. Yani o kırk ile kırk beş arasında. Lan ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Böyle de bir hoca geldi falan. Yapacak bir şey yok artık. Bir şeyler yapmaya çalışırız diye düşündüm derken hoca tanıdık çıktı. Aa dedik yırttık. O elli bir ile bırakan hoca benim e, güvercin alıp verdiğim bir hocaymış. Gö- işte üç dört sene önce ama o da tanıyamadı. Ben de zor tanıdım. Normalde ilk Fiko giriyordu. Fiko'nun sınavının başlamasına tam e, resmi kayıtlarda başlamasına on dakika falan vardı. Biz hani erkenden başlatalım arabanın dışlarını, yani arabanın dışını, ön kaputu, bagajı falan saysın diye erken başlatıyoruz. Yani zamandan tasarruf edelim diye. Neyse dostlar, Fiko işte on dakika kalayken hoca dedi ki beni görünce tamam dedi, siz başlayın dedi diğer e, müfettiş arkadaşına. Siz dedi saymaya başlayın dedi. O da benimle güvercin muhabbeti falan yaptı. Bayağı rahatladım yani o hoca olunca. Fiko gitti geldi. Kalmadı o. Ben gittim işte. Yoldayken aşırı rahattım ya. Nasıl diyeyim size. Hocaya yani şöyle hocam işte böyle oldu. Aa, güvercinleri ne yaptınız falan. Her soru sorduğumda da bizim sürücü kursu hocası benim dikkatim dağılmasın, yola odaklanayım diye muhabbete dahil olmaya çalışıp hocaya soru sormaya çalışıyor. Yani şöyle diyeyim. Beni muhabbetin dışına atıyor. Kendi ikisi muhabbet edecek.
Abi ben de muhabbeti seven bir insan olarak atlıyorum lafa. Abla arkadan givcikliyor beni. Hani sus da ben konuşayım, arabanı sür. Sinyalini unutma bak sonra kalırsın <laughs> diyerekten givcikliyor. Yok ben durmadım. Muhabbetimi de ettim. Arabamı da sürdüm. Önümde bir kişi vardı. O ilk yokuşta kaldı. Kaldıramadı arabayı. Ondan sonra ben geçtim. Yaptım ettim. yirmi yirmi beş dakika, yirmi dakikada falan bitirdim herhalde. Ben çok hızlı yaptım. Arabayı da hızlı sürdüm. Ha, yavaş süremedim. Hızlı sürdüm. O elli dediğim yerde de işte kırk kırk beşle falan gittim. Yavaş gittim. Nasıl ayarladım bilmiyorum artık. O atmosferle. Ama iyi oldu yani. Selamünaleyküm. Geçtik yani o şekilde. Tek seferde geçtik yani. Abi acelem varsa git, sıkıntı yok. Kamera yok herhalde. Bakayım, yok. Ben motoru sıktırmam lazım herhalde. Vidalar gevşek. Bazen vites atarken böyle şey oluyor. Farfur ediyor ya erken devirde attığım için ya da başka bir şey var. Sanayici abi geçen yağ değiştirmeye gittiğimde ya benim bu ip yine koptu ya. Bunu artık dedim abi dedim ip dedim üçüncü dördüncü kopuş dedim ya buna bir şey yapalım. Tamam dedi, ben tel alayım yan taraftan dedi, tel bağlayalım dedi. Üf, telle bağladık. Yani alırsanız C G falan ipliyse dostlar direkt sökün bunu. Şey yapın, demir bağlayın, ip bağlayın, hani boş verin o pl- plastik ipi ya. Lastik ipi, hatta plastik diyorum. Lastik ipi boş verin. Yok abi kopup kopup duruyor her şeyde ya. Güneşte, güneşten mi sıcaktan mı hemen iki üç aylık ömrü oluyor yani. Ya dandik ip falan aldığıma, lastik ip aldığıma. Şimdi ben geçmedim değil mi? Bu neredeydi? Benim kursun, aha benim kurs orada. Umarım mikrofon güzelcik kaydediyordur. Hü, nerede? Bakayım, bakayım. Ha orada. Non. Tın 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 tın.
Tın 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 tın. Selam.
Selam.
Oraya değil lan lan dur. Şuraya.
Yağmur yaparım.
Şuraya şuraya.
Nereye?
Bak bak şuraya. Aynen.
Bekle şimdi çantamı da geçireyim mi? Evet hazır.
Kaç dakika beklettim.
Hmm, tam on dakika.
Tam geliyordum. Arkadaşım aradı. Beni de bırakabilir misin diye.
Nereye?
Otogara.
Üç kişi mi bıraktın aynı tek motorla?
<laughs> Yok ya, bir kişi.
Erken niye yetişmedin bana? Benim hem bir dakika burasıyla.
Ya onu almasaydım bir de para yüklemeseydim ben işte tam on iki buçuk gibi falan gelirdim buraya büyük ihtimalle.
Yok sorun değil. Melek arıyor. <laughs>
Aç bakayım.
Şu an açamam. Açsam tanımıyorum ben. Efendim?
Ne ne ne.
Efendim geliyorum. Tamam. Beni duymadığına o kadar eminim ki.
<laughs>
Millet kısa koluyla geziyor, ben bere taktım.
Evet, kısa kolluyla dedim de ben bir, bir kişi gördüm.
Geldim oradan geçelim de.
Dün çalıştın mı sınava?
Hayır. Sadece derse girdim o kadar.
E,
Sen bak. Hoca sana sana mı attı?
hayır ya, gruba atmış. Hani bunlar bunlar şey yapacak diye notu kendi attı gruba.
Şey, ki ben derse girdim hani hiçbir şey söylemedi bana. Sen attın, Melek attı, Dudu attı üstüne. Melek bende var mı? Ben sadece
İkinizi attım ya. Melek'le ikinizi attım.
bilmiyorum şu an. <laughs>
Gelmiş mi o okulun oraya?
Efendim?
Gelmiş mi o?
Gelmiş gelmiş. Safari vermiş.
Mikrofona bakıyorum düşmesin diye.
Yani onun bir ses duymadığına eminim ama.
Burada mikrofon.
Kaç net çıkarıyorsun T Y T'de?
Sorma onu. <laughs> Ne sen sordun sayın ne ben de söyleyeyim.
kırk yapıyor mu?
kırk beşlerde falan. Sen?
Bilmiyorum, en son birinci dönem falan yapmıştım deneme.
<laughs> Onda sonucun neydi?
Ha?
Onda sonucun neydi?
Ya feni yapınca eksi iki falan çıkarıyordu. Yani bana puan <laughs> ver. iki doğru on iki yanlış falan çıkıyordu. O yüzden
Sen dershaneye de gitmiyorsun ki, sadece sosyal faaliyet olsun.
ya ders
Hani arada Melek'le karşılaşıyorum ama seninle hiç karşılaşmadım ya.
dershanede işte ilk haftalar gittim. Okul bir ara kapandı ya yine.
Hı hı.
Ondan sonra çıktım dershaneden. Ya şeylerin seviyesi düşüktü. Melekgil'in sınıfı.
Hı hı. Senin de seviyen çok yüksekti. <laughs>
Matematikte ben kütüphaneye gidiyordum ki.
Deli gibi beni arıyor. Ama yürüyemeyeceğim, okula da gitmeyeceğim.
<laughs>
Gözlerim yaşarıyor ne zaman senin motoruna binsem. Rüzgarlı. Kendime bakayım aynadan, kendimi süzeyim.
Aşık yandı. Ne ne? Şimdi parka girince kapatırım. Okula girerken bir daha açarım. Bir sıkıntı çıkaracaklar mı diye. Çıkarmazlarsa iyi olur. <laughs> Çıkarırlarsa sıkıntı çıkar. Evet. Çok güzel bir cümle kurdum yine. Bugün bayram çocuklar. Evet, motorun. Nerede lan bu? Ha.
Arayacağım şimdi.
Şurada şurada.
Ay ya. Ha, dur da
Hadi okula giderken bir daha açalım. Tün tün tün.
Hadi.
Dururut. Umarım okula alırlar.
Motor öncelikli. Arkadaşlar motorcuya saygı yok ya. Cidden motorcuya saygı yok. D dört K üç doksan beş otuz bir otuz bir on beş D dört K üç K üç K üç K ile abla doksan beş otuz bir on beş
Two thousand years later.
D D Denizli'nin D'si. K üç doksan beş otuz bir on beş. Dostlar videoyu burada bitiriyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yarın bir kişiyi daha alır. Seriye devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hu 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 hu. Hu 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 hu.